Ölümden gayrı her şey.
Ölümden gayrı her şey.
Yarını bekle Karabey.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri yeni bölümünde neler olacak? Kan Çiçekleri yeni bölüm fragmandan da gördüğümüz gibi Dilan kolyesini kaybediyor ve kendisine tek hatıra kalan kolyeni e, annesi Sabiha'nın konağa gelirken bulacağı öğreniliyor. Bakalım yeni bölümde Sabiha her şeyi öğrenecek mi ve bu sır artık çözülecek mi? Ve son olarak arkadaşlar Cevahir e, Baran'ı iyice zorlayacak ve ilerleyen bölümlerde çiftimizi çok zor günler bekleyecek arkadaşlar.